Evlatlarım, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Epeydir bir çekim yapmıyordum. Bugün çekimlere başlıyoruz. Oğlan bir şeyler hazırladı bana. Sorularınız varmış. O sorulara cevap vermeye çalışacağım. Mümtaz Reis kimdir? Kaç yaşında? Bunların hepsine cevap vereceğim. Ben esas İstanbulluyum. İstanbul doğumluyum. yetmiş yaşındayım. Ama kırk yıldır da Bodrum'da yaşıyorum. kırk sene oldu buraya geleli. İstanbul'dan çıktım. kırk senedir Bodrum'da yaşıyorum. E, memnunum da burada yaşamaktan. Allah'a şükür. Yani iyi, iyiyiz burada. Sorularınıza tek tek cevap vermeye çalışacağım. Bakalım zor mu kolay mı sorular. Arasında zor sorular vardır herhalde. Bakalım. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bakalım. Çekelim mi?
Evet, başlayalım.
Hadi bakalım. Ne yazmış? İlk izlediğiniz ve sizi Galatasaraylı yapan maç ve futbolcu kimdir? Dubai'den sevgiler. Dubai'den yazmış evladım. Vallahi tarihini bilmiyorum ama ben ilkokul birinci sınıfa gidiyordum. yedi yaşındaydım. Rahmetli dedem benim Galatasaray Lisesi mezunu. Mektebi Sultani mezunu yani. Beni ilk Galatasaraylı yapan odur. yedi yaşında beni elimden tuttu, maça götürdü, forma aldı ve o gün beni Galatasaraylı yaptı. O günden beri yani altmış dört altmış beş yıldır Galatasaraylıyım. Dedemin sayesinde oldum. Allah rahmet eylesin.
Futbolcu futbolcu kim demişler?
Metin Oktay'dı. Metin Oktay'ın bir şeyi vardı. <laughs> Ağları delen bir golü vardı. O golü hiç unutmam zaten. Unutulacak bir gol değil. Metin Oktay da unutulacak bir futbolcu değil. Bakalım ikinciyi çekelim. Galatasaray Vefa Kupası'nı aldığı yıl senin için nasıl bir yıldı? UEFA Kupası'nı alması muhteşem bir şeydi. Yani sadece benim için değil, bütün Türkiye için muhteşem bir şeydi. Ee, hatta Fenerbahçeli Rıdvan televizyonda bir konuşma yaptı onunla ilgili. Hafif, yani Galatasaray'ın bu kupasını hafife alanlara cevap verdi herhalde. Dedi ki hafife almayın bu kupayı. Galatasaray'ın aldığı bu kupayı Türkiye'de yüz sene hiç kimse alamaz dedi. <laughs> Yani Rıdvan taşı gediğine koymuş. Fenerli oldu. Oo, Rıdvan'ı eleştirdiler. Sen nasıl Fenerlisin diye. Adam doğruyu söyledi ya. <laughs> Allah Allah. Kolay mı öyle? <laughs> UEFA kupası almak. Biri alsın da gelsin yanımıza diye bakıyoruz biz de. Bakalım bir çekim daha yapalım. Baba sigara hiç kullandın mı? Allah, sorulara bak. Kullandık tabii ya. Askerde alıştırdım ben bu merete de. Ama on beş yıl oldu bırakalı.
Yok canım, nerede on beş yıl baba?
E oldu on beş, oldu oldu on beş yıl.
on beş yıl ne yaptı? Hayır, en fazla yedi sekiz yıl oldu baba.
Oldu. Hayır canım, ne yedi sekiz yılı Özbey sahada o zaman.
iki bin on beşte bıraktın baba, hesapla.
on seneyi geçti oğlum, on seneye geçti. geçti.
iki bin on beşte bıraktın ya.
on seneye geçti evladım, on seneden fazla oldu.
Nasıl bir duygu peki?
Ya çok iyi bir şey. Ya biraz zorluk çektim ama şimdi memnunum vallahi hayatımdan. İyi ki. İyi ki de bırakmışım. Nasıl içtim ben bu mereti diye düşünüyorum şimdi yıllarca. Neden transferler yapılmıyor? Ha. <laughs> Şimdi transferlere yapılması için ilk önce hocanın gelmesi lazım. Hoca gelmeden önce bu beden öğretmenini göndermeleri lazım. Torrent, beden hocası. Yani Galatasaray'a, Galatasaray bunun için bir milli piyango biletiydi. Evet. Hayatı boyunca böyle bir takımı çalıştıramaz zaten. Mümkün değil. Daha Torrent'i de gönderemediler bir türlü. Anlaşma olmadı herhalde. Telefondan mı konuşuyorlar, ne yapıyorlarsa. Daha kulübe de gelmedi. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yalnız geç kalıyor. Yani ben söyleyeyim, Galatasaray geç kalıyor yani. Fenerbahçe tarihinde en sevdiğin üç oyuncu. Fenerbahçe tarihinde mi? Şenol Birol gol. <laughs> Lefter Küçük Antoniadis var.
<laughs>
Can Bartu var. Onlar da tarihe geçmiş. Onlardan sonra Şenol Birol gol. Hatta öyle derlerdi. Şarkı düzenlediler öyle ona. Şenol Birol gol diye.
Alex de Souza hakkında ne düşünüyorsun baba?
Ya ondan sonra da yani ya Alex tabii iyi futbolcu ama ta öyle Lefter Küçük Antoniadis gibi öyle çok büyük futbolcuydu Lefter yani.
İyi futbolcu mu?
Bir tane daha çekelim bakalım. Ne diyor? Bu kadar fanatik bir insanın oğlu nasıl Beşiktaşlı o? Yahu Beşiktaşlı değildi benim oğlum. Galatasaraylıydı da arkadaşları <laughs> onu dönek dönek taklacı güvercinler var ya, <laughs> dönek. Benim oğlan da dönek. Arkadaşları döndürdü. Yoksa Galatasaraylıydı ufakken. Okuyalım bakalım. Reis, hayatında ilgili biraz bahseder misin? Ne ne işler yaptın? Hangi sporla uğraştın? He. Gençliğimde body yaptım. Vücut geliştirme. on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında body yapıyordum. yüz on kiloydum. Yani o zamanki resimlerimi görseniz tanıyamazsınız zaten. Gazetede de çıkmıştı. Günaydın gazetesinde o zaman. Fotoğraflarım vardı.
Baba o eski fotoğrafları bir bulamadık ya.
Vallahi bulamadık evladım. Nerelerde? Evde tabii. Taşınırken nerelere koydular.
Bir tane senin fotoğrafın vardı, sürekli bahsediyordun. O fotoğraftan biraz bahseder misin baba?
Yani nasıl bahsedeyim? <laughs> Kartal Bizans plajında bir kız bu kolumda, bir kız bu kolumda böyle çekmişlerdi.
<laughs> Kaç kiloydun baba? Harbiden harbiden bir şey söyleyeceğim.
yüz on kiloydum o zaman.
Şakasız çok güzel bir vücudun var mıydı baba?
yüz on kiloydum. Tabii canım, muhteşem bir vücudum. Tanıyamazsınız zaten canım görsen. Muhteşem bir vücudum vardı. Tagar Kulübü'nde çalışıyordum o zaman. Türkiye'nin ilk profesyonel kulübüydü zaten. Yorgo Tagar da sahibi dünya şampiyonuydu. Ondan sonra yani tabii askere gittik. Askere gidince bırakmak zorunda kaldık. Öyle bir. Bir de o melete şey yaptım. Ee, sigaraya da alıştım askerde. <laughs> Sigara çok kötü bir şey yani. Reis teknik direktörü için ne düşünüyorsun? Senin adayın kim? Benim adayım eskiden beri belli. Herkes biliyor. Okan Buruk. Kendi evladımız, kendi içimizden çıkan evlat. Ben yabancı teknik direktörlere karşıyım. Gayet açık. Şimdi ha karşıyım derken yabancı teknik direktöre şu vaziyette. Yani Avrupa'nın birinci sınıf elit teknik direktörleri var. Onlara karşı kimse olamaz yani. Ben de olmam. Orta sınıf. Bu mesela Galatasaray'la anılan teknik direktörler hepsi orta sınıf teknik direktör bir kere.
Kim onlar mesela?
O Rose, ne o Rose?
Ma- Marco
Marco Rose. Tabii canım, Galatasaray'a gelecek, onları geçecekler. Ben asla kabul etmiyorum bunları yani. Ondan sonra bir tane daha neymiş o? Roberta Zer, ne o? Zerbi. Ya siz kafayı mı yediniz ya? Şaşırmış bunlar, ne diyeyim ya? Ya futbol aklı futbol. Nerede ya Galatasaray'da futbol, futbol aklı yok. Maalesef. Galatasaray'da futbol hakkı yok. Niye yok? Futboldan anlayanlar karışmıyor bu işe. Yönetimin içinden bazıları burnu sok. Ya kardeşim siz futboldan anlamazsınız. Topu görsen bomba buldum diye karakola götürürsün. Futbolun içindesiniz yani bu. Olmaz, yanlış şey bunlar. Futboldan anlayanlar karışacak bu işe. Onun için de bu işler ters gidiyor, olmuyor. Ya Roberto şey, ya olmaz kardeşim, olmaz. Galatasaray için olmaz bunlar. Aynı Torrent olur. İkinci Torrent dönemi olur. Bak gayet söylüyorum burada. Hiç uğraşmayın. Bu yabancı hayranlığını da bırakın. Çünkü yönetimin içinden birileri var. Böyle yabancı getirmek istiyorlar. Ya Metin Öztürk kardeşim benim aslan gibi al, a, anlaşmış Okan Buruk'la. Bitmiş. E sen onu anlaşmışsın Metin Öztürk'le. İkinci başkan yapmışsın. E niye almıyorsun Okan Buruk'u kardeşim ya? Al getir Okan Buruk'u. Kendi evladımız ya. Maalesef bizim Türkiye'de kendi içimizden yetişen evlatlara değer vermiyoruz. Türkiye'de artık iyi teknik direktörler çıkıyor. Hepsi aslan gibi. Niye bunlara değer vermiyoruz canım? Marco Rose. E, geç, takımından gönderdiler onu. Madem o kadar başarılıydı niye gönderdiler? Gönderdiler kardeşim işte. Başarılı olamadı, gönderdiler. Sen niye gidip alıyorsun onu söylüyorsun? Bütün gazetelerde Marco Rose var. Ya olmaz. Şimdi Fenerbahçe o getirdi. Sen Marco Rose'u getireceksin onu ya. Gülerler adama ya. Vallahi billahi. Fenerbahçe'nin teknik direktörünün yanında Marco Rose'a gülerler. Kusura bakmayın, böyle hatalar yapmayın artık.
Reis Galatasaray hiç kurulmasaydı hangi takımı tutardın? Ben Kadıköy yakasında doğ doğduğum için, Kadıköy tarafında olduğum için Fener tutardım olmasaydı Galatasaray.
<laughs> Vallahi bak bu bu cevabın konuşulur bak baba, söyleyeyim sana.
Öyle ama canım Allah. Siz sordunuz ben de söylüyorum canım gayet. Galatasaray olmasaydı ben Kadıköy yakasında oturduğuma göre mantıklısı o.
Bence
Karşı tarafta otursam belki Beşiktaşlı olurdum ben.
bence Beşiktaş'ta olurdum baba.
Yeni sezon forma fiyatları sekiz yüz T L. Ne düşünüyorsun reis? Fazla diye mi? Bayağı fazla. <laughs> Fazla diyemiyorum. Bayağı fazla, bayağı.
Ne kadar olmalı sence baba? Sen ne kadar yapardın?
Yani ben çok rakamlar çok yüksek rakamlar. Yazık. Yani sekiz yüz lira. Harçlığını biriktirip maça giden gençler var. Ben kendim gözümden gittim, gördüm. Maçlara gidiyorum. Yaşıyorum. Kendim görüyorum. Ne eziyet çekiyor gençler. Yapmayın yani. sekiz yüz lira olmaz. Olmaz öyle sekiz yüz lira.
Ne kadar olmalı baba?
Ya gençleri düşünerek yapacaklar bunları. O paraları böyle zor zor yani iki yüz elli üç yüz lira gayet normaldir.
iki yüz elli lira, üç yüz lira iyi mi?
sekiz yüz lira çok büyük bir para. Ha sekiz yüz lirayı verenler de çıktı tabii canım. Bütçesi iyi olup veren de vardır. Olur da ama o onu veremeyecek de çok genç var yani. Hem de hep maçları kaçırmayan gençler var. Biliyorum ben kendim içindeyim yani, yaşadım bunları. Gördüm. Reis Jesus da geldi. Fenerbahçe hakkında ne düşünüyor? Ben tabii Jesus geldi ille de şampiyon olacak öyle bir kural da yok. Öyle bir kaide de yok. Hiç kimse kendini hayal dünyasında görmesin. Öyle bir şey yok. Yani.
Çıkışa geçer mi peki? Teknik direktörü beğeniyor musun?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Güzel bir kere oynatır o kesin. Yani ondan eminim.
En büyük adaylardan biri midir sence peki?
Evet adaylardan ama yüzde yüz Fener şampiyon onu geçecekler. Onu öyle söyleyenler hayal görüyor bir kere. Çünkü Türkiye'ye neler geldi, neler geçti. Ne Rijkaard'lar geldi, ne Kalliler geldi. Fenerbahçe'ye kimler geldi, kimler, neler geldi, neler geldi.
Zico.
Yani Avrupa şampiyonu yapan, İspanya'yı şampiyon yapan adam geldi Fener'e. Ne oldu? Hiçbir şey yapamadı. Arkasına bakmadan gitti. Ya, tabii canım Allah.
Löw mü?
Löw de geldi.
Del Bosque.
Del Bosque, Löw geldi. Bunlar Avrupa'nın sayılı. Ha bu ismi geçenlerden falan çok üstün onlar ha. Başaramayıp da gidenler. Söyleyeyim bir kere onları. Onun için ben yabancı çok zor. Türkiye'nin şartları çok zor. Ligi bilmez, futbolcuları tanımaz. Bizde çok farklı bir futbol tarzı oynanıyor. Avrupa'daki gibi değil. Yani o bir de şimdi yabancı bir kere transfer isteyecek. Bugün isimli yabancı en az kırk milyonluk kırk, kırk milyon euroluk transfer, elli milyonluk transfer ister. Kendi ismini rizikoya atar mı adam ya Allah? Öyle on beş milyon öyle kabul etmezler. Ha ikinci sınıf alırsınız işte. İkinci sınıf ara ara şeyleri.
Buruma ikinci sınıf mı peki baba sence? Bruma'yı aldı Fenerbahçe. Ne diyorsun?
Buruma yok canım, Buruma boş ver ya, o tekabüt olmuş geçti.
<laughs> Ya Galatasaray almadı ya hemen hemen tekabüt.
Ha vallahi değil ya artık. Ya eski Buruma değil zaten. Buruma zaten yoksa Galatasaray göndermezdi zaten oğlum.
O, yani öyle bir şey on üç aldı, on beşe sattı yani. Bunun karı marı da yok da. Ama eski Bruma değil zaten. Hep kiralık oynuyor zaten oğlum. Galatasaray'da üç futbolcuyu getirmek istesen kimler olurdu?
Geri getirmek istesen.
Geri getirmek değil, hayır. üç futbolcuyu.
Geri getirmek istesen. Yani hangi futbol?
Ha ben ben geri, geri getirmem hiçbir futbolcu gönderdim. Galatasaray gönderdiği hiçbir futbolcu.
Tarihinde yani mesela sallıyorum Sneijder'dir o bu o tarz soru.
Ha Sneijder tabii.
Ha bir dakika şimdi bir daha bir daha söyle. Şimdi say üç tane say mesela.
Sneijder isterdim tabii. Drogba, Sneijder.
üç.
Üçüncü de Hacı'dır. <laughs> Ama Hacı artık bunlar da üçü de zaten tekavüt olmuşlardı. Yani tekavüt durumundaydılar.
Hayır. O o o zamanki dönemlerindeki
Gitti. Ha onu yapsa üçünü de isterdim. Mesela bir futbolcumuz vardı. Nereliydi o golcü?
Jardel mi?
Jardel de var. O öbür bir tane de uzun boylu ya vardı.
Elmander.
Elmander. Elmander gibi zaten bir tane bulsunlar golcü, Galatasaray şampiyonluğun en büyük adayıdır. Gayet açık söylüyorum. Şimdi bakın, Türk Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde gol atmak bir tarafa. Efendim o, o, o futbolculara göre kolay. Size söyleyeyim ben. O Avrupa'nın iyi futbolcularına göre Türkiye'de gol atmak çok kolay. Bir kere onu söyleyeyim size, hiç zor değil. Leblebi gibi gol atarlar. Ama esas Avrupa maçlarında gol atacak yabancı lazım bana. Bana öyle futbolcular. Niye alayım o zaman yabancıyı? Real Madrid'le oynarken gol atacak adam lazım. Juventus'la oynarken gol atacak adam lazım. He? Barcelona'yla oynarken gol atacak adam lazım bana. Avrupalı yabancı işte. Yoksa almam.
Jardel, Elmander bunlar atar mı diyorsun?
Almam. Sen deli misin? Jardel İspanya. Real Madrid'e çaktı ya. Alın da maçları seyredin. Öbürü geldi şeye, Juventus'a attı. Unutur mu? Unutulacak.
Sneijder.
Tabii ki öyle. Öyle. Bana işte ya tabii işte Hacı.
Hacı.
Ya böyle adam. Ha, alamıyorsun. O zaman alma yabancı kardeşim. Almış olmak için yabancı alınmaz. Yani transfer yapmış olmak için alınmaz. Almayın. Yerlilerle oynayın o zaman. Ya alıyorsan birinci sınıf on tane alma. Üç tane al. Bak üç tane al. Bir numaralı as futbolcu al. Profesyonel futbolcu. Öbürleri amatör futbolcu, size söyleyeyim ben. Çünkü efendim futbol şimdi spor. E, hayır. Futbol spordan çıktı kardeşim. Futbolu ben spor olarak kabul etmiyorum. Kabul edenler olabilir.
Ticaret olarak mı görüyorsun?
Tabii canım gitti artık ya. Futbol futbol tam bir profesyonelleşti ve çok büyük rant kap, rant şeyi mesleği oldu. Rant mesleğidir futbol artık. Spordan falan çıkmıştır artık. Bu kadar paraların konuştuğu yerde amatör spor olur mu kardeşim?
Kulüplerin satılması hakkında ne düşünüyorsun baba? Sence satılmalı mıdır? Yani bu
Yani satılmalı, <laughs> satılmalıdır, satılmamalıdır. O, o artık bir borçtan ne yapacaksın? Bu kadar borçları ödemeleri mümkün değil. Ben söyleyeyim canım. Ne Galatasaray'ın gene bazı projeleri var. Kendi tapuları var yani. Malı var.
Malı olmayan takımlar nasıl ödeyecekler bu kadar paraları? Fenerbahçe takımı ödeyemez bunu. Mümkün değil. altı buçuk milyar borç. Nasıl ödeyeceksin altı buçuk milyar borcu? Tapun yoksa, kendi gayrimenkulün yoksa, e bir şeyin yoksa ödeyemezsin bunları borç.
Baba bu borçları bu borçları yanlış anlama, Galatasaray da ödeyemez, Beşiktaş da ödeyemez, Fenerbahçe de.
Mümkün değil, çok zor. Galatasaray öder. Galatasaray öder. Gayrimenkulleri var çünkü Galatasaray'ın. Onlarla öder.
E ne, ne yapacaksın ödedikten sonra?
Al işte Mehmet Dursun Özbek'in altı, dokuz buçuk milyarlık projesi var. Bu dokuz buçuk milyarlık projenin, ya Galatasaray o kadar zaten borcu yok. dokuz milyarlık proje hayata geçsin, Galatasaray fazla fazla borcunu öder ve düze çıkar.
O projenin gerçekten hayata geçeceğini düşünüyor musun baba?
Tabii. Tabii ya, Galatasaray'ın Allah Allah tapuları var Galatasaray'ın kardeşim.
İnanıyor musun?
Florya'sı var, Riva'sı var, Varda var, Galatasaray adası var. Bunlar Galatasaray'ın kendi malı.
E Fenerbahçe'nin de var baba, Beşiktaş'ın da var.
Nerede var ya? Hadi gidin işinize, nerede var? Sizin tapulu malınız mı var ya?
Dolmabahçe Sarayı var bizim.
Ya ne saray?
Atatürk bize bırakmış.
<laughs> Tabii tabii.
En büyük Beşiktaş'ta Atatürk bize bırakmış.
Yazıyor. Pandispanya gazetesi yazıyordu onları. Dayı Fatih Terim bir kez daha döner mi? Onu çok özledik. Onu ben de özlüyorum. Ben de çok seviyorum Fatih Hoca'yı. Ama Fatih Hoca'nın döneceğini tahmin etmiyorum. Fatih Hoca asla artık bir daha teknik direktör olarak gelmez Galatasaray'a. Ben inanmıyorum yani. Türkiye'de gelmiş geçmiş en dürüst futbol başkanı. Oo, farklı bir şey soruyorsunuz. Çok zor. Zor sorular sormayın ya.
Spor yani şey gibi ya, işte Dursun Özbek gibi futbol başkanı işte ya.
E yani çok bizim var olmaz mı ya geçmişte?
Düşün bakalım, sadece Galatasaray'dım. Ben sana söyleyeyim, Beşiktaşlı olarak söylemiyorum, Süleyman Seba diyorum ben.
Süleyman Seba tabii canım.
En dürüst diyor bak ama bak.
Ya dürüst de hepsi dürüsttür canım. Sen onu kabul et.
Şimdi o soruyu ben sordum. O soruyu ben <laughs> sorduğum için Süleyman Seba'nın cevabı.
Yani olmaz, ben yok ya dürüst hepsi dürüst.
Onu sana söyleyeyim yani.
Hepsi dürüsttür başkanları, ben öyle kabul etmiyorum.
Ya baba Allah aşkına Süleyman Seba farklı değil miydi?
Yok yok. Yönetimi tabii Süleyman Seba da farklıdır. O başkanların hiçbirinin dalavereci yani abidik gubidik olduğunu kabul etmiyorum ben. Hepsi dürüsttür. İster Beşiktaş'a gelenler, ister Fener'e gelenler, ister Galatasaray'a gelenler. Ama o yönetimin içinden o şeyi alan bozan yöneticiler olmuş mudur? Olmuştur tabii. Maalesef olmuştur. Yani bildiklerim var, onları da konuşmak istemem yani burada. Beşiktaş'ta da vardır, Fener'de de vardır, Galatasaray'da da vardır. Olmaz mı? Var. Ama başkanlar, aa, ben kabul etmiyorum bunu, kusura bakmasın. Ama tabii Süleyman Seba'yı severim. E, dürüst bir insandır. Ama öbür teknik şeyler, başkanların da öyle abidik gubidik olduğuna ben asla kabul etmem. Kusura bakmasınlar. Trabzonspor'a bu düşmanlık nereden geliyor reis? Allah Allah. Ben ha? Trabzonspor'a ne alaka ya? Demek ki bunu Trabzonlu yazmış. Belli. Ama ben Trabzonspor'a düşman falan değilim. Ama sakın oğlum.
Sakın öyle yanlış bir şey şey yapmayın. Asla. Ben Trabzonluları da severim. Çok ahbabım, arkadaşım, eşim, dostum var. Ama asla öyle bir şey mümkün değil yani.
Sen onları şimdi üç büyükten dört büyükten saymadığın için onlar herhalde ondan düşünmüş olabilirler.
Ne alakası var ya? Ha, ne alakası var kardeşim ya? Hiç. Onların ne alakası var ya Allah Allah.
Ligdeki çekişmeleri düşmanlık olarak da algılıyor olabilirler.
Olmaz öyle şey, olmaz öyle şey. O, o iş başka şey. O ayrı. Ama öyle ben severim yani. Trabzon'da severim. Olmaz öyle, yanlış o. Aşk illetine düşmüş bir genç ne yapmalı baba?
Aşk illetine düşmüş.
Evet.
Evet.
Vallahi gençlerde bu olağandır yani. Gençlerde olağan bir şeydir. Ama fazla aşırıya kaçmaması lazım. Fazla aşırıya kaçarsa insanı rahatsız eder. Yani aşırıya kaçan hemen oradan kurtulmaya baksın. Hele karşılıklı olmazsa çok tehlikeli o. Karşılıklı olursa güzeldir de. Ama her şeyin aşırısı kötüdür. Aşkın da aşırısı kötüdür. Ee, sevgi tamam da aşk farklıdır çünkü. Aşk. Sevgi, sevginin çok üstündedir aşk. Benim aşkım bir kişiye aittir. Sevgi tabii ki hanımımı da severim. Severek de aldım ama aşkım bir tek beni yaradana aittir. Onun dışında aşk bilmem ben. Ne diyor bu reis? Kaç kilometre cevaplarsan çok ne demek o ya?
Ya.
Bu nasıl şey ya?
<laughs> Hayır normalde <laughs> hayır normalde kaç santim diye yazarlar, sana kaç kilometre demişler.
Ne yazmışsın oğlum sen?
Sen sen düşün işte.
Neyi kaç kilometre?
İşte Junior Mümtaz kaç kilometre demişler.
Kafayı mı yediniz ya? Böyle sorun mu olur ya? Tövbe tövbe. Bu son herhalde. Namaz kılıyor musun? Evet, namaz kılıyor. Kılmaya çalışıyorum. Allah kabul ederse. <laughs> Allah kabul ederse. Bence kumar oynadı. Risko gir, riska girdi Ali Koç. Çok büyük risk aldı. Ben şahsen olsa ben şeyi bırakmazdım. İsmail Kartal'ı bırakmazdım ben. Çünkü e, bu geçtiğimiz devrenin ikinci devresinin en iyi teknik direktörü, en başarılı teknik direktörü İsmail Kartal'dı. Bu gerçek bu. Maalesef. Efendim diyorlar ya işte ona fırsat vermedim mi? Biz Galatasaray'a fırsat... Ya kardeşim işte İsmail Kartal da geldi aynı şey. Aynı dönemde geldiler İsmail Kartal'la beraber. Adam ne, Fenerbahçe neredeydi? Nereye geldi? Galatasaray düşme hattındaydı. İşte geldi on üçüncü on birinci. Yani.
Bence İsmail Kartal'ı bırakmaları çok büyük hataydı bana göre. Ben bırakmam şahsen. Yani Jorge Jesus değil, beş tane Jorge Jesus olsa ben İsmail Kartal'ı bırakmazdım. Ben Okan Buruk'u tutuyorum. Onu destekliyorum. Getirirlerse mutlu olurum. Getirmezlerse ne söyleyeyim, benim gücüm yok. Ama onları da eleştiririm müsaadenizle. Yani Dursun Özbek'i tutmama rağmen, gelmesini istememe rağmen, çünkü çok ayıp ederler Metin Öztürk'e. Metin Öztürk senin gücünü birleştirmiş. Metin Öztürk gitmiş, Okan Buruk'la anlaşmış. Her konuda bak. Her konuda Metin Öztürk anlaştı. Ben bunu biliyorum. Bunu da söylüyorum. E sen şimdi getirirsen, başkasını getirirsen Metin Öztürk'e ayıp etmiş olmayacak mısınız? O zaman niye birleştirdiniz gücünüzü kardeşim? Ha? Niye birleştirdiniz? Ya, yani bu ayıp olur. Metin Öztürk'e de ayıp olur. Galatasaray camiasına da ayıp olur. Bugün taraftarın içinde bir anket yapsınlar. Hodri meydan diyorum bak. Marco Rose mudur nedir? O bir tane de var.
Zerbi.
Zerbi. Anket yapsınlar. Yüzde seksen beş Okan Buruk der. Benim söylediğimi söyler. Hodri meydan. Ben taraftarı tanıyorum kardeşim. Ben taraftarın içindeyim. Hiç kimse Marco Rose falan demez. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.
Bu arada arkadaşlar e, yeni kameramızı nasıl buldunuz? E, yorumlara yazarsanız sevinirim. Kameramızı değiştirdik sonunda. E, görüntü kalitesi nasıldır? Sesi şu anda mikrofon aldık ama mikrofonu takmadık. Onunla alakalı da yorumlarınızı yazarsınız. Bundan sonra daha aktif, daha farklı içeriklerimiz de olacak. Herkese hayırlı günler olsun.